Selam YouTube, Nostradamus ben. İddaa Programı ikinci sezon yirmi sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde sizin için fragmanda yer alan maçları yorumlayacağım. Ama öncesinde bir uyarı yapmak zorundayım. Arkadaşlar, bu kanalda yer alacak bu video ve önümüzdeki videolarda iddaa danışmanlığı, bahis danışmanlığı ve benzeri danışmanlıklar kesinlikle yer almayacaktır. Ben maçlar hakkında sadece fikirlerimi sunuyorum. Kuponlarınızı ekleyip eklememek sizin tercihinizdir, bilginiz olsun. O zaman ilk maçımıza başlayalım. İlk maçımız Türkiye Süper Ligi'nden geliyor. Cuma saat yirmi Trabzonspor kendi sahasında Kasımpaşa'yı konuk ediyor. İlk olarak yorumlarımıza ev sahibi takım Trabzonspor'la başlayalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Trabzonspor Türkiye Süper Ligi'nde oynadığı son beş resmi mücadeleden üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyetle ayrıldı. Bu kritik virajda bildiğiniz gibi ligin ikinci yarısının ilk maçında Kocaeli Spor deplasmanındaydı Bordo Mavili ekip ve sahadan galibiyetle ayrılmasını bilen bir Trabzonspor izlemiştik. Özellikle son haftalardaki puan kayıpları sonrasında alınan Kocaeli Spor deplasmanındaki galibiyet Trabzonspor'a iç sahada çıkacağı Kasımpaşa mücadelesine olumlu veya olumsuz etkileri, tesirleri olabilir. Tabii ki bunlar önemli reaksiyon anları. Bildiğiniz gibi Trabzonspor'un son haftalardaki hücumsal organizasyonları saha içerisinde maksimum seviyeye ulaştığı dakikalarda gördük. Statikleştiği dakikalarda gördük. Ama Trabzonspor için olumsuz olarak şunu söyleyebilirim. Hücumla defans arasındaki uyumun, defansta yaşanılan bireysel hatalar ve geçiş hücumlarına karşı Trabzonspor hattının, defans hattının saha içerisindeki çaresiz kalışı, sınıfta kalışı Trabzonspor açısından önemli bir soru işareti. Tabii ki bunlar saha içerisindeki önemli belirsizlikler. Tabii ki bunlar benim mecazi anlamda kendi görüşlerim. Deplasman temsilcisi Kasımpaşa'ya dönecek olursak, arkadaşlar bildiğiniz gibi Kasımpaşa Türkiye Süper Ligi'nde oynadığı son beş resmi mücadeleden üç beraberlik iki mağlubiyetle ayrıldı. Bu kritik virajda son beş haftadır galip gelemeyen bir Kasımpaşa izliyoruz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta iç sahada Antalyaspor'la golsüz berabere kalan Kasımpaşa son haftalardaki puan kayıplarıyla birlikte puan ve puanlara ihtiyacı olduğu çok kritik dönemlere giriyor. Özellikle Trabzonspor deplasmanına gelecek olan Kasımpaşa'nın ben burada topun arkasında çok bekleyerek geçiş hücumlarıyla etkili olmaya çalışacağını düşünüyorum. Özellikle Kasımpaşa'nın son haftalardaki form seviyesinin puan ve puanlara çok ihtiyacı olduğu bir dönemden geçen Kasımpaşa açısından önemli soru işaretleri olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bunlar benim mecazi anlamda kendi görüşlerim. Benim bu maçtaki tahminim maç sonucu beraberlik. Şimdiden kuponlarına ekleyen arkadaşlara başarılar dilerim.
Bir sonraki durağımız İngiltere Premier Lig. Cumartesi saat on sekiz Fulham kendi sahasında Brighton'ı konuk ediyor. İlk olarak yorumlarımıza ev sahibi takım Fulham'la başlayalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Fulham İngiltere Premier Ligi'nde oynadığı son beş resmi mücadeleden iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyetle ayrıldı. Bu kritik virajda geçtiğimiz hafta Leeds United deplasmanındaydı Fulham ve sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuştu. Özellikle iç sahadaki oyun anlayışıyla deplasman takımı olarak çıktığı maçlardaki oyun anlayışı arasında inişli çıkışlı farklar olan Fulham özellikle iç sahada kendi taraftarı ve seyircisi önünde çıkacağı Brighton mücadelesine e, topun arkasında yer almaktan daha çok topa hükmederek topla birlikte önemli hücum organizasyonları geliştirebileceğini düşünüyorum. İç sahada hücum organizasyonlarıyla saha içerisinde minimal düzeyde maksimum seviyeye ulaşan bir Fulham hücum hattı izleyebiliriz. Ama özellikle hücumla defans arasındaki uyumun saha içerisindeki olumsuz ivmelenmesinden dolayı özellikle defansta yaşanılan bireysel hatalar ve geçiş hücumlarına karşı Fulham defansının saha içerisindeki pozisyonlarda çaresiz kaldığını da unutmayalım. Tabii ki bunlar reaksiyon anları, önemli belirsizlikler. Tabii ki bunlar benim mecazi anlamda kendi görüşlerim. Deplasman temsilcisi Brighton'a dönecek olursak, arkadaşlar bildiğiniz gibi Brighton İngiltere Premier Ligi'nde oynadığı son beş resmi mücadeleden bir galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyetle ayrıldı. Bu kritik virajda Brighton bildiğiniz gibi son iki haftadır beraberliklerle yoluna devam ediyor. Bildiğiniz gibi iki hafta önce Manchester City deplasmanından sürpriz beraberlikle dönen deplasman takımı Brighton geçtiğimiz hafta iç sahada Bournemouth'a karşı sahadan yine bir bir beraberlik skoruyla ayrılmıştı. Özellikle son haftalardaki hücumsal organizasyonların saha içerisindeki statikleşmesinden dolayı e, Brighton'ın pozisyon bulma zenginliği saha içerisinde minimal düzeyde minimum seviyeye indi. Ama ben burada Brighton'ı daha şanslı görüyorum Fulham deplasmanında. Çünkü özellikle geçiş hücumlarına karşı Brighton'ın saha içerisindeki önemli hücum organizasyonları geliştirebileceğini düşünüyorum. Fulham defansında yaşanılan bireysel hataların saha içerisinde önemli etkili ol- olacağını düşünüyorum. Tabii ki bunlar önemli reaksiyon anları, tabii ki bunlar önemli belirsizlikler, tabii ki bunlar benim mecazi anlamda kendi görüşlerim. Benim bu maçtaki tahminim maç sonucu iki, Brighton galibiyeti. Şimdiden kuponlarına ekleyen arkadaşlara başarılar dilerim. Bir sonraki durağımız İspanya La Liga. Cumartesi saat yirmi otuz Sevilla kendi sahasında Atletik Club'ı konuk ediyor. İlk olarak yorumlarımıza ev sahibi takım Sevilla ile başlayalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Sevilla İspanya La Liga'da oynadığı son beş resmi mücadeleden bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyetle ayrıldı. Bu kritik virajda Son dört haftadır galibiyet özlemi çeken bir Sevilla izliyoruz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta Elche deplasmanındaydı Sevilla ve beraberlikle ayrılan taraf olmuştu. Son haftalardaki hücumsal organizasyonların saha içerisindeki minimum seviyeye düşmesi ve defans hattındaki yaşanılan geçiş hücumlarına karşı saha içerisinde çaresiz kalmasından dolayı Sevilla puan ve puanlara çok ihtiyacı olduğu bir dönemden geçiyor. Tabii ki Atleti'ye karşı reaksiyon anlamında olumlu veya olumsuz tesirleri olabilir Sevilla'nın bu maçtaki reaksiyon anlarını değerlendirmesi. Bunlar önemli belirsizlikler. Tabii ki bunlar benim mecazi anlamda kendi görüşlerim. Deplasman temsilcisi Atletik Club'a dönecek olursak. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Atletik İspanya La Liga'da oynadığı son beş resmi mücadeleden bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyetle ayrıldı. Bu kritik virajda Atletik de Sevilla gibi son dört haftadır galibiyet özlemi çekiyor. Bildiğiniz gibi Atletik son iki haftadır deplasmandaydı. iki hafta önce Osasuna deplasmanından beraberlikle dönen Atletik, geçtiğimiz hafta Mallorca deplasmanından mağlubiyetle dönmüştü. Şimdi üst üste üçüncü deplasman maçına çıkacak olan Atletik, burada ben Sevilla'yı daha şanslı görüyorum. Son haftalardaki formsuzluğu göze çarpan Atletik'in burada da puan kaybı yaşaması muhtemel. E, tabii ki saha içi reaksiyonlar, e, saha içi belirsizlikler burada önemli olacak. E, bildiğiniz gibi futbol anların oyunu, reaksiyon anlarının oyunu. Tabii ki ben yine de burada kendi fikrimi söylüyorum. İki formsuz ekip var karşımızda ama ben burada Sevilla'yı daha şanslı görüyorum. Tabii ki bunlar benim mecazi anlamda kendi görüşlerim. Benim bu maçtaki tahminim. Maç sonucu bir Sevilla galibiyeti. Şimdiden kuponlarına ekleyen arkadaşlara başarılar dilerim. İspanya La Liga ile devam ediyoruz. Pazar saat on altı Atletico Madrid kendi sahasında Mallorca'yı konuk ediyor. İlk olarak yorumlarımıza ev sahibi takım Atletico Madrid'le başlayalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Atletico Madrid İspanya La Liga'da oynadığı son beş resmi mücadeleden üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyetle ayrıldı. Bu kritik virajda son dört haftadır mağlubiyet yüzü görmeyen Madrid ekibi geçtiğimiz hafta iç sahada Alaves'e karşı galip gelmesini bilmişti. Üst üste ikinci iç saha mücadelesine çıkacak olan Madrid ekibinde son haftalardaki e, hücumsal organizasyonların saha içerisindeki maksimum seviyeye ulaşması, hücumla defans arasındaki dengenin, uyumun saha içerisindeki olumlu ivmelenmesi ve özellikle defans hattında yaşanılan geçiş hücumlarına karşı alınan önlemler Madrid ekibi açısından önemli bir ivmelenme. Tabii ki bunlar önemli reaksiyon anları, önemli belirsizlikler. Tabii ki bunlar benim mecazi anlamda kendi görüşlerim.
Deplasman temsilcisi Mallorca'ya dönecek olursak, arkadaşlar bildiğiniz gibi Mallorca İspanya La Liga'da oynadığı son beş resmi mücadeleden iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyetle ayrıldı. Bu kritik virajda geçtiğimiz hafta iç sahada Athletic Club'a karşı mücadele eden Mallorca sahadan galip ayrılan taraf olmuştu. Özellikle Mallorca cephesi açısından şuna dikkat etmeliyiz. Son beş deplasman mücadelesinden e, bildiğiniz gibi üç mağlubiyet, iki beraberlikle ayrılan Mallorca son haftalarda deplasmanda şansı tutmuyor. Çok e, önemli deplasman mücadelelerine çıkan Mallorca'nın beş haftalık galibiyet özlemi var deplasmanda. Ee, önemli bir Atletico Madrid deplasmanına gelecek olan Mallorca'nın ben burada şanslı olacağını düşünmüyorum. E, çünkü Atletico Madrid'in formda olması, Mallorca'nın deplasman takımı olarak çıktığı maçlardaki yaşanılan puan ortalamasının e, ortada olmasından dolayı tabii ki bunlar önemli belirsizlikler, önemli soru işaretleri olsa da e, ben burada Atletico Madrid'in daha şanslı olacağını düşünüyorum. Tabii ki bunlar benim mecazi anlamda kendi görüşlerim. Benim bu maçtaki tahminim. Maç sonucu bir Atletico Madrid galibiyeti. Şimdiden kuponlarını ekleyen arkadaşlara başarılar dilerim. Bir sonraki durağımız Türkiye Süper Lig. Pazar saat yirmi Fenerbahçe kendi sahasında Göztepe'yi konuk ediyor. İlk olarak yorumlarımızı ev sahibi takım Fenerbahçe ile başlayalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Fenerbahçe Türkiye Süper Ligi'nde oynadığı son beş resmi maçından üç galibiyet iki beraberlikle ayrıldı. Bu kritik virajda son iki haftadır deplasmanda e, devam eden bir Fenerbahçe vardı. Bildiğiniz gibi iki hafta önce yani e, aslında e, Süper Lig'in ilk yarısının son maçında Eyüpspor deplasmanından galibiyetle dönen bir Fenerbahçe vardı. Ve Süper Lig'in ikinci yarısının ilk maçında da yine deplasmandaydı e, Sarı Lacivertliler. Alanyaspor deplasmanından galibiyetle dönen bir Fenerbahçe vardı. İki haftalık aranın ardından iç sahada Göztepe mücadelesi çıkacak Fenerbahçe. Şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerleyen Sarı Lacivertliler e, puan kaybı yaşamaya tahammülü olmayan bir seviyeye geldi. Ama e, içerik bakımından son haftalardaki hücumsal organizasyonların saha içerisindeki maksimum seviyeye ulaştığını gördüğümüz Fenerbahçe'de her ne kadar savunmayla hücum arasındaki dengenin zaman zaman kopma noktasına geldiği dakikalar görüyoruz. Özellikle Alanyaspor deplasmanında e, iki sıfır geriye düşmesi, ardından maçı çevirmesi Fenerbahçe açısından olumlu olarak lanse edilebilir ama savunmada yaşanılan geçiş hücumlarına karşı e, savunmada yaşanılan e, bireysel hatalar ve e, savunma zafiyetleri o maçta çok etkili olmuştu Fenerbahçe açısından. Olumsuz bir ivmelenme yaşanmıştı. Çok önemli bir Göztepe mücadelesine çıkacak olan Fenerbahçe'de bu reaksiyon anları maça tesir edip etmeyeceği önemli bir belirsizlik olsa da soru işaretleriyle dolu bir defans hattı olduğunu unutmayalım Sarı lacivertlerde. Tabii ki bunlar benim mecazi anlamda kendi görüşlerim.
Deplasman temsilcisi Göztepe'ye dönecek olursak, arkadaşlar bildiğiniz gibi Göztepe Türkiye Süper Ligi'nde oynadığı son beş resmi maçından dört galibiyet bir mağlubiyetle ayrıldı. Bu kritik virajda e, son üç haftadır galibiyetlerle yoluna devam eden İzmir temsilcisi çok önemli Fenerbahçe deplasmanına geliyor. Ligin ikinci yarısının ilk maçında da iç sahada Rizespor'a karşı galibiyetle başlayan Göztepe e, Fenerbahçe deplasmanında e, nasıl bir reaksiyon vereceği önemli soru işareti olsa da son haftalardaki hücumsal organizasyonların saha içerisindeki maksimum seviye ulaşması, hücumla defans arasındaki uyumun olumlu ivmelenmesi dikkat çekiyor. Her iki formda ekip var karşımızda. E, iki ekibin de son haftalardaki form seviyesinin yüksek olması bu maçın zorluk seviyesini arttırıyor. Tabii ki bunlar benim mecazi anlamda kendi görüşlerim. Benim bu maçtaki tahminim. Maç sonucu beraberlik. Şimdiden kuponlarına ekleyen arkadaşlara başarılar dilerim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Nostradamus hepinize bol şans diler.